Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi akşamlar.
Çok teşekkürler. Bizi kırmadınız. Davetimize icabet ettiniz.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Bu eğitimle ilgili ara ara konuşuyoruz. Misafir de alıyoruz. Beraber bir değerlendiriyoruz. Bu aralar geçen yılın Mart ayından beri biliyorsunuz bu pandemi süreciyle beraber biz okulları askıya aldık.
Evet.
Yüz yüze eğitim ne zaman başlayacak e, beklentisi üzerinden yoğun bir tartışma yürütüyoruz.
Evet.
E, bu tartışma e, çok kamuoyunda hararetli ve ilgiyle takip ediliyor. Siz geçen günkü bir e, yazınızda bu sahte diploma ile ilgili e, yazınca e, onun üzerinden belki bu gündemimizi de bir değerlendirebiliriz diye düşünmüştüm.
Evet, evet. Evet. Tabii. Tabii.
Hocam şöyle, isterseniz bir başlangıç olarak e, öyle bir soru yönelteyim size.
Evet.
Şimdi sizin paylaşımınızda diyorsunuz ki on altı yıl öğretmenlik yapıyor ve e, üstelik e, ödüller alıyor. Yılın öğretmeni de seçilebiliyor. Ve işin ilginci fark, çok iyi de bu işleri yapan insanlar fark edildikleri zaman, yani işlerini kötü yaptıkları için değil, e, o işin gerektirdiği belgeye sahip olmadıkları için işten atılıyorlar.
<laughs> Yok. Evet. Evet. Doğru.
Bu diploma işi, yani bu e, sahte diploma e, mevzusu bizim sanıyorum yüksek öğretime ilişkin bir şey söylüyor herhalde bu hadiseler. Yani.
Tabii. Tabii.
Buyurun hocam.
Estağfurullah. Ya bu ülkede, dünyada da böyle de, neden bahsederseniz bahsedin, hangi aksaklıktan bahsederseniz bahsedin, gelip ucu eğitime dayanıyor. Bu ülkede yediden yetmişe mesleği eğitim olsun olmasın, doktoru, avukatı, mühendisi, bürokratı, politikacısı, oturup bir soru sorsanız eğitimle ilgili, önce Türkiye'de eğitim e, maalesef iyi düzeyde değil diye başlayacaktır. Sonra da size nasıl olması gerektiğini anlatacaktır. Ee, Türkiye'de eğitim konusunda bu kadar bilgili, donanımlı, vizyonu olan insana rağmen hala bir yol alamıyorsa burada bir sıkıntı var demektir. Şuradan başlayalım. Bir kere bu diplomasız, diplomalı meselesinden başlayalım.
E, sonuçta bir işte bütün dünyada kabul edilen bir formel eğitim var. E, formasyonumuzu oradan alıyoruz. İşte tarihçi oluyoruz, edebiyatçı oluyoruz, dilci oluyoruz, mühendis, avukat, her neyse. Böyle bir eğitimden geçiyoruz. Fakat e, Türkiye'de zannediyorum bir kere öğretmen politikaları yanlış. Yani öğretilen kadar, öğrenci kadar, hatta ondan çok daha önemli bir öğretmen sorunumuz var. E, diplomasız olduğu halde diploma alan birçok insandan daha iyi öğretmenlik yapacak çok sayıda insan var. Gazeteci var, hukukçu var, e, başka branşlardan mezun olan insanlar var.
Evet.
Bu bir e, hakikaten yani bir yetenek, bir sanatkarlık gerektiriyor öğretmenlik. Öğrencinin psikolojisini bilecek, öğrencinin sıkıntılarının farkında olacak, ülke koşullarının farkında olacak. Yani dört yıllık herhangi bir eğitim alıp diplomayla, bir K P S S ile her neyse, şimdi nasıl öğretmen olunuyor bilmiyorum da, gidip orada sınıfta e, her yaştan öğrenci, özellikle ilkokul için söylüyorum, her yaştan öğrenciyle karşılaşıp herkese tek düze, aynı ses tonuyla, aynı tehditkar ya da şefkatli bakışlarla öğretmenlik yapamazsınız.
Hı hı.
Türkiye'nin bir kere öğretmen politikası yanlış. Türkiye'deki eğitim fakülteleri, fen fakülteleri, edebiyat fakülteleri, şimdi sosyal bilimler fakültesi olarak yeniden galiba e, dizayn edildi ya da yeni bir fakülte diyelim biz buna.
Hı hı.
E, bunlar arasında e, bir öğretmen yetiştiren eğitim fakülteleri var. Ya amacı o, eğitim fakültelerinin amacı öğretmen yetiştirmek.
Evet.
Ama görüyoruz ki e, işte en azından bugüne kadar, bundan sonra ne olacak çok bilmiyorum ama bugüne kadar ziraat mühendisinden veterinerine, hukukçusundan psikoloğuna kadar bir e, pedagojik formasyon alarak e, öğretmenlik yapabiliyorlar.
Evet.
Bu, bu çok uzun bir mesele. Ben çok kısa e, anlatacağım. Türkiye'de bu fakültelerin amacına uygun bir şekilde yeniden dizayn edilmesi lazım. Yıllardır bu konularda yazan, konuşan birisi olarak söylüyorum. Biz eğitim fakülteleri sadece öğretmen yetiştirmeli demiştik. Fen fakültesi bilim adamı yetiştirir. Edebiyat fakültesi bilim adamı yetiştirir. Sonradan işte fen edebiyat diye ucube bir şey açıldı.
Evet.
Fen ve edebiyat ne kadar e, anlamlı bir başlıksa, yani ne kadar ciddiye aldığımızı da gösteriyor aslında bu işleri.
Evet.
E şimdi Fen Fakültesi'nin programıyla Eğitim Fakültesi'nin programı büyük ölçüde birbirine benziyor. İkisinden de mezun olan gidip öğretmenlik yapıyor. Bu çocuklara doğru düz bir formas-, pedagojik formasyon verilmiyor. Pedagojik formasyonun nasıl verildiğini belki sen de aldın bu dersi.
Evet, evet.
Biliyorsun işte bizim öğrenciler Perşembe, Cuma iki gün gidiyorlar. Orada işte parasını da yatırdıkları için başarı oranı yüzde yüz. Dünyada böyle bir eğitim sistemi yok. Bunu biz başardık çok şükür.
Evet. Evet.
Bunun bir formalite olduğunu dersin hocası da biliyor, öğrenci de biliyor.
Evet.
Bu böyle, böyle bir formasyon eğitimi olmaz. Siz e, tıp fakültesini bilirsiniz, fakültelerin yapısını bilirsiniz. Öğrenci beşinci. beşinci sınıftan itibaren intern olmaya başlar.
Evet.
İntern şudur. E, işte bütün bölümleri dolaşırlar. Dahiliye, kadın doğum, şu bu. Buradan bir şeyin eğitim, çünkü pratisyen olacak.
Evet.
Buradan bir şeyin eğitimini alırlar. Hastaya nasıl yaklaşılacağını, nasıl muayene edileceğini, nasıl vizit yapılacağını görür öğrenci. Bu onlar için bir formasyondur. Yani bizdeki pedagojik formasyonun karşılığıdır. Peki biz ne yapıyoruz? Biz kuru kuruya belli ders kitaplarından bazı bilgiler ezberletiyoruz ve sonunda da bir sertifika veriyoruz, formasyon almıştır diyoruz.
Evet.
Sıkıntılardan birisi bu. Bu çocukların bir yıl formasyon almaları lazım. Mezun olduktan sonra artı bir yıl olmalı mutlak.
Hocam bir de, bir de, bir de bir şey, orada bir şey eklemek istiyorum. Acaba e, şimdi bir de sanki eğitim fakültelerinde neyin aktarılacağına dair bir belirsizlik de var.
Tabii.
Yani o bir yıl ne vereceğine dair bir bir, bir belirsizlik de var yani.
E, tabii tabii. Tabii. Tabii.
O çünkü siz demin söylediniz ya, hani veterinerlik fakültesinden, ziraat fakültesinden sisteme girip aynı sahte diploma hadisesinde olduğu gibi eğer alan dışından gelen ile alan arasında anlamlı bir fark yaşanmıyorsa sistem içinde,
Kesinlikle. Evet. O zaman eğitim fakültesine ne gerek var?
o zaman ne anlamı var? Yani o farkını biz nerede hissedeceğiz?
Çok, çok doğru. Şimdi e, bizim önerdiğimiz, yani süremiz kısa olduğu için kısa geçiyorum.
Evet.
E, bizim önerdiğimiz şey şuydu. Öğrenci mezun olduğunda mutlaka bir yıl formasyon, fiilen sınıfta ve uygulamalı olarak bir yıl formasyon almalı. Öğretmenliğe hazırlanmalı. Bu öğretmen olabilir, bu olamaz diye bir şey yapılmalı.
Hı hı.
Yani E, siz e, işte Ankara'dan, İstanbul'dan mezun olmuş bir öğrenci, yeni mezun olmuş, diyelim ki fizikten ya da tarihten, e, alıyorsunuz bunu, Yüksekova'ya gönderiyorsunuz.
Evet.
Hayatında Yüksekova'yı görmemiş, hayatında Doğu'yu görmemiş birisi sınıfa girdiği zaman bocalamaya başlıyor. Öğrenciyi tanımıyor.
Tabii.
Öğrencinin psikolojisini bilmiyor. E, sıkıntılarını bilmiyor.
Tabii.
E, alıyorsunuz ve gönderiyorsunuz. Adı öğretmen.
Tabii.
O, o ayrıntılara girersek çıkamayız.
Tabii. Tabii.
Şunu diyoruz biz. Fakültelerin kesin hatlarla birbirine ayrılması lazım bir kere. Bak, sorunlardan bir tanesi bu.
Hı hı.
Fen ve edebiyat fakülteleri sadece bilim adamı, araştırmacı yetiştirmeli. Eğitim fakültelerinin görevi eski öğretmen akademileri gibi sadece öğretmen yetiştirmeleri. İkincisi, müfredata uygun, lise müfredatına uygun bir müfredatın olması lazım. Yani öğrettiğimiz şeyin de öğrenciye bir faydası olmalı. Yani mezun olacak öğrenciye. Mezun olan öğrenci de gidecek, oradaki öğrencisine faydalı olacak.
Tabii.
Siz bu silsileyi tutturamazsanız herhangi birine Türkçe konuşan ve biraz matematik bilen ya da biraz edebiyat bilen, biraz coğrafya bilen herkese öğretmenlik yaptırabilirsiniz.
Tabii.
Öğretmenlik böyle bir şey değil ki. Yerinde gülmek, yerinde kaşlarını çatmak, yerinde kulağına eğilmek, gel demek, git, git demek, kullanacağınız dil bile öğrencinin motivasyonunu inanılmaz derecede etkiler. Lehte ya da aleyhte, olumlu ya da olumsuz biçimde etkiler. Şimdi bunlardan habersiz birini, bunları bilmeyen birini siz sınıfa gönderirseniz sadece bir kuru bir bilgi aktarmaya çalışır. Öğrenci hocasını sevmediği zaman en iyi dersi hangisi ise hocasını sevmiyorsa o dersten başarısız olur.
Evet. Tabii.
Öyleyse toplayalım. Bir, bir kere fakültelerin öğretmen yetiştiren fakültelerin adı her neyse ve ne olacaksa, isterseniz öğretmen akademisi diyelim, isterseniz buna eğitim fakültesi diyelim. Burası öğretmen yetiştirir diye bir adını koymamız lazım. İki, müfredatı ortaokula ve liseye göre düzenlememiz lazım. Bir öğrenci matematik bölümünden mezun olmuş bir öğrenci sınıfa gittiği zaman Kitaba bakmadan, formüllere bakmadan ders anlatabilmeli. Bunların pratikleri yapılmalı. Mezun ol, bu diploma verilmeden önce ya da bu sertifika verilmeden önce bu çocuklar test edilmeli. Bir Türk Dili Edebiyatı hocasını,
Hocam orada çok bir şey daha ekleyeyim. İnsicamınızı belki bozacağım, çok özür dilerim.
tabii, estağfurullah.
Ee, alan testi var. Ö S Y M'nin sınavı var. Bilmiyorum, bilginiz var mı?
Ben Ö S Y M'de çalıştım.
Hı hı.
Bunlar bu, bu soruların nasıl hazırlandığını biliyorum.
Evet.
Bunların hiçbirisi sizin iyi bir öğretmeniniz, o öğretmen olmanız için bir ölçü değil.
Değil.
Yani işte bir coğrafyacının Everest'in yüksekliğini biliyor olması bir öğretmen, iyi bir öğretmen olacağının göstergesi değil.
Değil.
Ya da Amazon uzunluğunu.
Bir de, bir de, bir de üstelik hocam bir de e, şimdi o alan testinde, alan bilgisi testinde, yani diyelim ki coğrafya mezunu bir e, öğrenciye coğrafyayla, alanıyla ilgili soru soruluyor. Matematik mezunu olan arkadaşa matematikle ilgili. E, branşı neyse onunla ilgili, alanıyla ilgili soru soruluyor ve istatistikler inanılmaz.
Evet.
Sonuçlar, sonuçlar yani bizim yüksek öğretim sistemimizin akademik performansının e, aslında o verileri baz alırsanız hepsi sınıfta kalıyor.
Evet. Şimdi e, bu oraya da gelelim. Türkiye'deki yüksek öğretimin e, en sıkıntılı alanlarından bir tanesi öğrenci kabulüdür. Yani üniversiteye öğrenci kabulüdür.
Evet. Kabul.
Türkiye'deki sistem seçme sistemi değildir, eleme sistemidir.
Evet, evet.
Siz eğitim fakültesi matematik bölümüne ancak üç yüz puan ve yukarısı girebilir diye bir şart korsanız öğrenci seçmiş olursunuz. Aksi halde matematik bölümüne üç yüz bulamadınız, iki yüz seksen o da olmadı, altmış, kırk, iki yüz yirmi, iki yüz on barajı aşmış herkesi bu bölüme doldurursanız siz buradan, siz buradan iyi bir öğretmen çıkaramazsınız.
Evet. Evet. Eğitim fakültelerinde var. Eğitim eğitim fakülteleri için öyle bir taban puan uygulaması var.
Böyle bir şey, böyle bir belki belki yeni başlamıştır, bundan haberim yok.
Evet, evet. Aha.
Biliyorum yani ben bunu on on beş senedir söylüyorum. Bu mühendislikler için falan da bir şeyler getirdiler galiba.
Hukuk, hukuk için de var. Şu an hatırladığım kadarıyla var.
Hukuk için de getir işte daha, bu daha yeni yeni.
Evet. Evet.
Böyle olduğu zaman belli bir puanın altına düşmeme şartını getirdiğiniz zaman daha iyi öğrenci almış olacaksınız.
Siz bu konten, kontenjan artışları var biliyorsunuz işte.
Evet.
kırk kişilik sınıfa altmış kişi gönderdiğiniz zaman o kırk kişinin hakkına tecavüz etmiş oluyorsunuz.
Evet.
Onlara yeterince zaman ayırmamış oluyorsunuz.
Tabii.
Hoca-öğrenci ilişkisine baltalamış oluyorsunuz. İletişimi koparmış oluyorsunuz. Çünkü altmış kişilik bir sınıfta öğrencinin soru sorma şansı hemen hemen yok gibi. Anlamadığı bir şeyi hocaya sorma korkusu yaşıyor. Hani işte ders bitecek, öğrenci bir birine bir öğrenci soru soracak ve hoca buna cevap verecek.
Evet.
Bu, bu bir, bir kere bu kontenjanın mutlaka sınırlandırılması lazım. Şeyi bilmiyordum, taban puan getirildiğini bilmiyordum. Bu iyi bir gelişme.
Hocam bir iki yıl önce öğretmen strateji belgesi açıklandı.
Mutlaka.
Tam tarihini şu an hatırlamıyorum.
Evet.
İki yıl oldu sanıyorum. O strateji belgesinin içindeki kayda değer tek esasında şey getirilen ya önerilen çözümlerden bir tanesi de oydu.
Evet. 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 Bu bile bir şeydir ya.
Ee, o, tabii, tabii.
Bu bile bir şeydir.
Ama, ama e, tabii şu an şu an elimizde e, bir ölçü olarak hani şu, uygulanan şey şudur diyebileceğimiz o var.
Bu bile bir aşamadır.
Evet.
Evet, sen sen e, öğretmenlik okudun. Yani ben de öğretmenlik okudum.
Hı.
Aradan tabii kırk sene geçti. O zaman fakültelere giren herkes hangi fakülte olursa olsun bir dilekçeyle öğretmen oluyordu. Bu kadar çok üniversite yoktu. Ee, ihtiyaca cevap verecek sayıda mezun bile olmuyordu. Ama bugün e, artık e, yeterince aday da var.
Fazla var.
Yeterince e, üniversite de var. Yani işte belki biliyorsunuz sayıları milyonu geçti mezun sayısı ve devlet bunlara iş veremiyor.
Evet. Evet.
Bu konuşulduğu zaman hemen şöyle deniliyor. Burası işçi bulma kurumu değil. Efendim işte devlet üniversite açmış, gelir okursunuz falan. Ya biz köylü bir toplumuz arkadaş. Okuyanlarımızın yüzde doksanı bir yere atanmak, ekmek parasını kazanmak, ailesini geçindirmek için gidiyor üniversiteye. Kimse ben tarihi çok seviyorum arkadaş, gidip tarih okuyacağım, coğrafyayı çok seviyorum, coğrafya okuyacağım diye gelmiyor.
Tabii.
Gelenler iş bulamayacaklarını bile bile geliyorlar ama en azından şöyle diyorlar. Bir fakülte diplomam olursa belki astsubay olurum, belki polis olurum.
Tabii.
İşte belki bir yerde ne bileyim bir yüksek okul şartı gerektiren bir yerde memur olurum.
Tabii.
Ama bu, bu artık bir
Yani kamu, kamuda istihdamı düşünerek geliyor.
tabii tabii tabii. Ben hep şöyle söylüyorum. Ee, Türkiye'de e, Şöyle bir sıkıntı var. Tarih okumak istiyorum diyen birine bu imkan verilmeli. Ben tarihçi olacağım, tarih okumak istiyorum.
Evet.
Ama puanım tarihi tutuyor, gidip tarih okuyayım, hiç olmazsa tarih okuyayım diyen birine de e, bence çok e, geçit verilmemeli. Burası çünkü e, dört sene, beş sene zaman kaybedilecek yer değil. Şöyle bir başka bir sorunumuz var. Türkiye'de çok fazla biliyorsunuz üniversite açıldı. Türkiye'nin e, sadece öğrenci sayısı birçok ülkenin nüfusu kadar.
Her yerde fazla.
yedi milyon yedi yüz bine yakın öğrencimiz var.
Tabii.
Bunların iki nokta dört milyonu üniversitelerde. Şöyle düşünün, sadece üniversite bazında düşünürseniz Türkiye'nin her yıl, her yıl yaklaşık beş yüz bin kişiye kadro açması lazım.
Tabii.
Böyle bir şey yok. Yani öğretmen atamalarına bakarsanız, hadi bunların içinde mühendisi, doktoru, avukatı var. Bu diyelim ki bunlar iş buldu. İşte devlet doktorları hemen atıyor. İşte Orta Doğu, Boğaziçi, e, Koç gibi üniversite mezunu mühendislere falan da e, iyi kötü iş var.
Evet.
Onlar da e, buluyorlar. Ama Taşra Üniversitesi'nden mezun olanların büyük bir bölümü, ister mühendis olsun, ister başka bir branşta olsun, gözünü devlet kapısına dikiyor. Milletvekillerinin arkasından dolaşıyor.
Tabii.
Acaba bir yerde bir kadro olur mu? Hani ya bizim bunların, bunlardan uzaklaşmamız lazım. Türkiye'de yüksek öğretimin baştan sona yeniden dizayn edilmesi lazım. Bu nasıl olacak diye sorulacak olursa, e, bu işe yine yirmi yıldır kafa yoran birisi olarak ben onlara önerilerde bulunabilirim. Zaman zaman YÖK'e yazdıklarımız da oldu. Bu kongrelerde, panellerde falan da konuştuk. Yani bu ülkede matematikçi yetiştirecekseniz bir matematik fakülteniz olur. Bilim adamı yetiştirecekseniz, diyelim ki Türkiye'de beş tane matematik fakültesi olur.
Evet.
Bunlar çok iyi donanımlı hocalarla e, yürür. Buraya çok sınırlı sayıda öğrenci alırsınız ve bu öğrenciler burslu olur. Bilim adamı yetiştirecekseniz.
Tabii.
Niye burslu olur? Hep dört yüz elli ve yukarısı bir puan almışsa gidiyor tıp fakültesine kayıt yaptırıyor. Diyor ki hiç olmazsa mezun olduğumda iş bulurum diyor.
Tabii.
Ama sen matematikçi olacaksın. yirmi kişilik sınıflarda eğitim göreceksin. Biz sana eğitim öğretim süresince ayda bin lirada burs vereceğiz derseniz, iş garantisi de verseniz, verirseniz tıp ayarında puanla matematiğe öğrenci alırsınız.
Tabii.
Ya da biyolojiye ya da kimyaya. Bakın biz bizim artık bu e, elli yıldır, altmış yıldır, yetmiş yıldır uygulanan e, bölümleri, e, açılan ve devam eden bölümleri tekrar gözden geçirmemiz lazım. Çağın gerektirdiği branşlara yöneltmemiz lazım. Şimdi ben size Big Data mühendisliği desem ya da Big Data mimarlığı desem, veri tabanı analistliği desem, veri tabanı mühendisliği desem, belki bunu belki ilk defa duyuyorsunuz, siz duymuş olabilirsiniz ama e, bizi evet bizi dinleyen, dinleyecek olan binlerce insan böyle bir şeyden haberdar değil.
Evet. Tabii. Tabii genel, genelimiz için yeni. Tabii.
Oysa gelecek dünya, geleceğin dünyası bunlar üzerine kuruluyor. Bunlar üzerinden gidiyor. Daha yeni yeni geçen sene galiba ya da bu seneki programlardan bir tanesi bu yapay zeka ile ilgiliydi. Bu iyi bir gelişme. Bunu da ne kadar becereceğiz bilmiyorum. Ee, şunları söylüyorum. Çocukların e, genetik mühendisliği, bilişim, big data analistliği ya da mühendisliği, malzeme mühendisliği, enerji mühendisliği, bu alanların alt branşlarıyla birlikte tasarım mühendisliği alt başlıklarıyla birlikte faaliyete geçmesi lazım.
Tabii.
Artık bu çocukları coğrafyaya, tarihe, Türk diline, yok işte İngilizce, Fransızca'ya göndermeyelim. Çünkü geleceğin dünyasında bunların çok fazla yeri olmayacak.
Tabii. Bir de bir de bir de çok yeri yok, öz, çok özür dilerim.
Bizim bunları yakalayabilmek...
Bir de e, yani o sahte diploma olayını e, hani ona yaslanıp e, bu sohbeti yapmamız, yapmamızın bir motivasyonu benim açımdan, açımdan şuydu.
Estağfurullah.
E, şimdi her her suç topluma yöneltilmiş bir sorudur diyor e, ünlü bir avukat.
Evet.
Şimdi bir şey gösteriyor.
Evet, evet, evet.
O, o veriler, o, onlar bir semptom, bir şey gösteriyorlar.
Evet.
Bizim sürdürdüğümüz, yürüttüğümüz faaliyetlere dair bize ayna tutuyorlar. Yani bizim
Yanlış, yanlış yoldasınız diyorlar.
tabii diyor zaten, yani onu, o mesajı almak için ısrarla, inatla efendim gözlerimizi kapatmanın bir anlamı yok.
Evet.
Yani sürdürdüğümüzde zaten bir keramet yok.
Ben
Onda ısrarcı olmamızın bir anlamı yok.
şimdi evet, bu sürdürülebilir değil.
Değil.
Bakın yine söylüyorum.
Evet.
Ben e, ya yaklaşık on bir on iki sene önce arkadaşlar sohbet ederken dedim ki şunları bir yere yazın, altına da imza atacağım. Türkiye'de bazı bölümler ve bazı fakülteler öğrenci bulamayacak dediğim zaman hocam çok abartıyorsun falan dediler. Şunu bir yere kaydedin dedim, altına da imza atacağım.
Evet.
İlgi zamanı geldiğinde biz bunu konuşacağız.
Hı hı.
Bu dediğimiz zamanlarda üniversiteye girmek hala zordu ve mezunların çoğu çok rahat iş buluyordu.
Bakın, Batman Üniversitesi'nde Mühendislik Fakültesi'nde iki yüz seksen kadroya karşılık kırk bir öğrenci e, tercih etmiş ve bunların bir kısmı da kayıt yaptırmamış.
Tabii.
iki yüz kırk kişilik boş kontenjan demektir. Daha yakın zamanda e, yine bir e, haberin içeriğine baktım. E, Tunceli'de mühendisliğin birkaç bölümü kapatılmış.
Hı.
Bitlis'te kapatılmış.
Evet.
Başka yerlerde kapatılmış. Ya bu zaman israfıdır, enerji israfıdır, insan israfıdır. Bir planlama, programlama dahilinde yapılmalı.
İnsan israfı. Evet.
Daha çok öğrenci, üniversiteye daha çok öğrenci alarak biz topluma iyilik yapmıyoruz. Öğrenciye de iyilik yapmıyoruz. Ve bunu sadece ben söylemiyorum. Ben söylesem belki ya işte kafası arkasında bir şeyler var, bunu bu yolla dışarıya vuruyor denilebilir. Ama Türkiye'de üniversite hocalarının yüzde doksanına sorun, bunun yanlış olduğunu söyleyecekler.
Evet.
Bu kadar öğrenciye eğitim veremezsiniz. Bakın biz kontenjan istiyoruz, kırk kişilik kontenjan istiyoruz. YÖK bizi yetmiş kişi gönderiyor.
Şey.
Ben bunu YÖK üyelerinden birine söyledim. Dedim ki siz bize açıkça şunu söylüyorsunuz. Biz sizin iyi öğretmen yetiştirip yetiştirmediğinize bakmıyoruz. Kaç öğrenci alıp orada dört sene oyaladığınıza bakıyoruz da diyorsunuz. Dolaylı olarak söylemek istediğiniz şey budur.
Evet.
Siz de sınıfa bu haleti ruhiye ile girdiğiniz zaman sonuç hem öğrenci için e, olumsuz oluyor hem de hoca için maalesef üzücü oluyor.
Evet.
Bunların gözden geçirilmesi lazım, dizayn edilmesi lazım. Bazı üniversitelere rektör atanıyor. Rektörün branşından bir fakülte yoksa ilk yaptığı şey oraya veteriner fakültesi açmak. Ya da arkadaşları falan varsa onları getirtmek için onlar için bir fakülte açılıyor.
Evet.
Sonuç ne oluyor? Sonuç ne oluyor? Birkaç akademisyen iş buluyor, titrini kullanıyor, maaşını alıyor ama öğrenci yok. Şimdi çok vahim değil mi Türkiye'de onlarca fizik, kimya, matematik bölümü öğrenci bulamıyor. Üç öğrenciyle, beş öğrenciyle eğitim yapılıyor. Burada şu söylenebilir, efendim bunlar bilim insanı, illa öğrenci eğitmesi gerekmiyor denilebilir. E, o zaman bunların da başka bir kategoride değerlendirilmesi lazım.
Evet. Onun, onun, onun için de bakacağımız göstergeler var yani.
Tabii, tabii.
Ee, bilim temelli, bilim yani bilimsel araştırma yap, e, temelli a, akademik personel Batı'da bilim insanı, yani scientist deniliyor, academician deniliyor, akademikler deniliyor. Akademikler daha çok derse giren insanlardır. Bilim adamları bazen haftada sadece iki saat derse girer. Ben şimdi size söyleyeyim, haftada yirmi saat derse giren bir akademisyen neyin bilimini yapacak?
otuz saat giriyor hocam üniversitede.
otuz saat, doğru, otuz saat giren bir insan neyin bilimini yapacak?
Evet. Ne yap? Nasıl yapacak?
Yap, e, yaptığımız bilim ortada.
Evet.
Yaptığımız bilim ortada. Ee, birkaç alan dışında, Türkiye'de birkaç alan dışında e, neredeyse her şeyi ithal ediyoruz. Türkiye'de onlarca eczacılık fakültesi var ama sattığımız ilaçların tamamı ithal. Türkiye'de tıp fakültelerimiz var. Çok övündüğümüz alanlardan bir tanesidir. Ama tıpta kullanılan malzemelerin hala yüzde doksanı ithal.
İthal.
Veteriner fakültelerinde kullanılan ilaç, cihaz, ekipman, kitlerin tamamı ithal. Hangi alan? Diş hekimliğinde yine öyle. Biz bunlara her yıl trilyonlarca para ödüyoruz. Halbuki bir planlama yapılacak olsa, mesela tıp fakülteleriyle ya da eczacılıkla ya da diş hekimliğiyle mühendisliklerimiz işbirliği yaparak onların ihtiyacına uygun araçlar üretebilirler. Çünkü bu aldığımız şeyler ömürleri belli. beş sene, altı sene, bilemedim on sene. Bunların hepsi yenileniyor. Daha da ötesi bu kadar sürede gitmiyor. Her sene bir yenisi çıkıyor. Biz bunlara ulaşamıyoruz. Bizim fakir fukaradan aldığımız muayene ücretleri bu ekipmanın yenilenmesine gidiyor, bakımına gidiyor, onarımına gidiyor.
Evet.